Tüm katılımcıları, ayrıca değerli büyüklerim, siz tamadeleri saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Sözlerime başlamadan önce bu sunumu size bildirmek üzere görev alan arkadaşımız Emre Turhan mazeret bildirdiği için katılamamış ve ben onun yerine görev almış bulunmaktayım ve çok hazırlıklı olmadığımı sizlere önceden belirtmek istiyorum. <clears throat> Şimdi bahsettiğimiz konu KAFFED gençlik örgütlenmesidir. Bunun temeli şöyle aslında, ben Doğu Akdeniz'de, yani Mersin, Antep'te bulunan, ikamet eden bir genç olarak 6 yıl öncesine dayanmakta. Gençlik, dernek gençlik kollarının dışa açılması sonucunda diğer bölge derneklerinin yakın illerdeki derneklerle birlikte etkileşim haline geçmesi sonucunda bölgesel gruplar, gençlik grupları oluşmuştur. Doğu Akdeniz Gençlik Çerkez Gençliği, Güney Marmara Çerkez Gençliği gibi gruplar oluşmuştur ve bunun neticesinde süregelen faaliyetler ve daha sonrasında KAFFED'in geçen yıl Kasım ayında yapmış olduğu gençlik çalıştayında alınan kararlar ve sonrasında o çalıştayda görev almış temsilci arkadaşların birlikte tekrardan 3 kez bir araya gelmesi sonucunda bir yönetmelik hazırlanmış ve bu yönetmelik ben okumak isterdim ama malum son konuşmacıyım, geçmek istiyorum. Güzel hazırlandı, emek verilmiş bir yönetmelik. Şu anda bu yönetmelik yönetim tarafından onaylandı ancak tüzüğe göre Başkanlar Kurulu'ndan görüş alınması istendiği için en yakın Başkanlar Kurulu toplantısı beklenmektedir. Ve bu neticede KAFFED tarihinde ilk kez gençlik örgütlenmesine sahip olacaktır inşallah. Bunu bir müjde mi diyelim artık, sizlere vermekten sevinç duyuyorum ve ayrıca Murat Canlı'nın da bahsetmiş olduğu bu gençlik kotası, kadın kotası ihtiyaçlarına da bu şekilde verilebilecek en güzel proje bu olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu yapılmış olan bu çalışmanın da federasyon çatısı altında bir kadın komisyonunun da olması gerektiğini ve aciliyetini belirtmek istiyorum sizlere.
Malumunuz günümüzde gençlerin ekonomik gelecek ve iş kaygıları had safhada olup dernek ve federasyon faaliyetleri bir takım bu gençlere ekonomik yükümlülükler doğurmaktadır. Bu sebeple dernek yönetimlerinin ve KAFFED yönetiminin gençlere bu yapılan konferanslar, bu gibi faaliyetlere gerekli maddi desteğin vermesi gerektiğini düşünüyorum. Şu an gittiler farklı bölgelerden bunu sağlayan gençleriyle birlikte aramızda olan dernek yönetimleri vardı. Gıyaplarında onlara da teşekkür ediyorum. Yollar uzak malum, sanırım ayrıldılar. Siz değerli büyüklerimden, tamadelerimden ayrıca özellikle rica etmek istediğim bir şey var. Siz burada bulunan her büyüğüm, diasporada ayrı birer değer olduğunuzu düşünüyorum ve lütfen ve lütfen sizlerin yerine geçebilecek demeyeyim, belki biraz iddialı olur ama bu bulunduğunuz konumları, Adiyaga adına yürüttüğünüz bu çabayı yürütebilecek, sizden o bayrağı teslim alabilecek gençleri lütfen ve lütfen sizlerin bu görev sizlere düşüyor. En azından bir genci bu konuda donanım sahibi yapmanızı, yetiştirmenizi ben özellikle arzu ediyorum. Diğer bir konu, üniversitelerde, bazı üniversitelerde bulunan UNİKAF'lar faaliyetlerini sürdürüyor. Yalnız biz bunları Türkiye genelinde diğer üniversitelerde de yürütmek istiyoruz. Oralara taşımak istiyoruz. Yalnız bu iş kolay bir iş değil. Aramızda bulunan hocalarımızdan ve üniversite yönetimlerinde bulunan büyüklerimden ben yine bir ricam var. Çok oldum diyebilirsiniz ama <laughs> diyorum ki yani etnik temele dayalı üniversitelerde kulüpler ve topluluklar biliyorsunuz ki bir takım engellere takılıyor. Gençlerimiz bu konudan rahatsızlar. Ben bu konuda büyüklerimden ve üniversitedeki hocalarımızdan destek bekliyoruz. Bunu da söylemek istedim. Diğer konu da Yalçın abinin bahsettiği konuya değinmek istiyorum. Şimdi 2 gün süren bir konferansta bana göre KAFFED diğer unsurları hiçe saymadığını, ötekileştirmediğini, örneğin en güzel, en büyük somut adımını atmış bulunmaktadır. Yani geçmişle ilgili yapılan yanlışlar, süregelen bir takım çatışmaları geçmişte bırakmak istiyorum. Yani bunlar hakkında tekrar geriye dönüp konuşmanın da yersiz olduğunu görüyorum. Bizim amacımız gelecek. İnşallah Bundan sonra da KAFFED'in atmış olduğu bu somut adımı görmüş bulunduk. Ben diğer unsurlarında bundan sonraki KAFFED faaliyetlerinde, projelerinde veya onların yürüteceği projelerde bu birlikteliği görmek istiyorum. İnşallah bunun da tesisi bu konferans ile sağlanmış olur diye düşünüyorum. Teşekkürler, beni sabırla dinlediğiniz için.